AGROEGE ile Bilinçli Tarım programına tekrardan hoş geldiniz. Bugün Göksel abi var yanında. Göksel abinin erik bahçesine mi desem artık, zeytin mi desem bilemiyorum. <laughs> Bu kadar zeytini tutturduktan sonra, bu kadar da büyüttükten sonra Temmuz'un bu ayında zeytini bu kadar büyüttük. Göksel abiyle bugün hangi konuları konuşacağız? Bugün zeytinde besleme nasıl yaptık? Hangi bakırı kullandık? Bordo bulamacı hiç kullandı mı? Bu araziye nasıl girdik? Nasıl çıktık? Nasıl başladık? Biz bunları konuşacağız. Merhaba Göksel abi öncelikle.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Göksel abiyle tanıştıklığımız e, bir Mehmet var. Tek Mehmet var. Teknikçi arkadaşımız. Onunla birlikteydi. Onunla tanıştık. Ve sonra o da dedi ki ya dedi ben bu sene de komple sizden uygulama yapayım dedi. Geçen sene de birazını uygulama yapmıştı. Tamam abi dedik. Kışın bir aldık. Dedik abi atacaksın. Bakırı üç defa atacaksın dedik. Tarlaya gireceksin. O tarlaya girilecek dedin. Gelecek sene mahsul çıkartmak için dedik.
Evet.
Girdi. Üç kere girdi. Ondan sonra dedim ki bor, bor çuku atacaksın dedim. Bosteer dört on beş sıfır. Millet bir defa atıyordu. Dedim ki sen üç defa, iki defa at dedim. Gitti üç defa attı. Tamam dedi, ben üç defa atayım dedi. Yani ondan sonra bu bölgeye tamamen dolu vurdu. Yani tamamen dolu vurdu bu bölgeye. Ama bir bakıyorsun bu, bu tarladan çıkıp diğer karşıdaki tarlaya ya da yan tarlaya gidiyorsunuz. Direkt aradaki farkı görebiliyorsunuz. Göksel abi nasılsın? Uygulamalardan memnun musun?
Evet, öncelikle size teşekkür ederim. Sizlerle tanıştığımız için.
Aa,
Uygulama çok güzel.
uygulamalar güzel. Bak zeytinleri görüyorsunuz değil mi? İzleyicilerimiz zaten tek tek ağaçların hepsi çekilecek. Ağaçları çektikten sonra bu sırada ben konuşurken kesinlikle görüyor olursunuz. Ya dediğim gibi erik gibi ağaçların dalları bu şekilde aşağı doğru inmeye başlamış. Şimdi bu ağaçlara sayın izleyenler var. Diyorlar ki biz bunu nasıl büyüteceğiz? Tamam bu kadar tutturduk. İyi güzel hoş. Şimdi damlaması olan için özellikle söylüyorum. Özellikle ve özellikle. Sülfasit, AGROEGE bosteer sülfasit şu anda tam zamanı. Bosteer sülfasitle birlikte bizde beş beş kırk diye ürün var. iki buçuk kilo dekara. Attığınız zaman damlamadan anında kök çalışacak, potasyum direktmen yapraklara doğru işlemeye başlayacak. Böylece taneler şişmeye başlayacak. Bu arada bir şey daha soracağım abi. Sen bu araziye hiç bakır, bordo bulamacı tarzı ürün kullanmadın değil mi bu sene?
Yok kullanma, sizden kullandık bu sene.
Peki bu sene burada halkalı leke oldu mu?
Hiç.
Yapraklarda sararma, en ufak bir şekilde kötü bir arazi bir şey sıkıntı oldu mu?
Hiçbir şey olmadı. Yoldan geçenler siz ne atıyorsunuz diyor bize diyor.
<laughs> İşte, işte bu en sevdiğimiz nokta bu izleyiciler.
Vallahi size öneriyorum ben herkese.
En sevdiğim nokta bu. Hani yoldan geçenler abi siz ne yaptınız ya diyor.
Ne atıyorsunuz diyor buraya.
Aynen öyle, aynen öyle. Ya ondan sonra tabii ki bize referans oluyorlar abiler. Geliyorlar yanımıza. Konuşuyoruz vesaire yapıyoruz. Abi diyoruz bak arazim bu durumda. Genellikle yani yüzde doksan sezonun ortasında kimseyi almamaya çalışıyoruz. Yani nedeni çünkü sezonun başından beri ne uyguladığını tam olarak bilmiyor. Şimdi biz de her şey kayıtlı şekilde devam ettiğimiz için onların ne uyguladığını bilmediğimiz için pek fazla sezon ortası almıyoruz. Ama hasattan sonra tamamen bizi fuarlarda, İzmir Fuarı, Manisa Fuarı, Bursa Fuarı, Aydın Fuarı gibi fuarlarda yakalayıp isminizi yazdırıp siz de aynı şekilde e, teknik destek hattımızdan yararlanabiliyorsunuz.
Şuralar başka ne diyelim? Ağaçlar nasıl? Bu sene nasıl olacak bu iş?
Ağaçlar verim çok bu sene.
Bu ağaçlar bu sene rekor kıracağız mı? Burada, bu bölgede.
İnşallah kıracağız.
İnşallah, inşallah.
Bunlar erik gibi yapmanı istiyoruz.
<laughs> Erik gibi biz de yani artık zeytindeki sloganımız zeytin mi erik mi? Aradaki farkı bulun gibi sloganlar yapacağız.
Vallahi size, size güveniyoruz.
Siz de size abi bize güvendiğiniz sonuna kadar sonuna kadar yapma yapmayı destekleyen olmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun.
Aynı şekilde, aynı şekilde.
Allah razı olsun.
Bu ağaçlarda ağacın en altından en üstüne kadar zeytin aynı şekilde var. Yani bunu tam orantılı şekilde tutturmuşuz. Hepsi orantılı şekilde büyüyor. Hastalıksız. Bakın bakır vesaire attırdık biz buna. Hastalıksız, kesinlikle hastalık yok ağaçlarda. En önemli noktası da şu gövde. Bakın gövde. Gövdelerde yosun yok. Çoğu çiftçimizin en büyük sorunlarından bir tanesi gövdede yosun olması. yüzde yirmi verim kaybı yapar. Bakın yüzde yirmi. Bu sene AGROEGE bosteer Copper kullanıldı. yüzde sekizlik. Harika bir sonuç aldık. Ee, buradan aynı dediğim gibi. Bu tür videoların devamı çok fazla daha gelecek. Var mı Göksel abi? Başka diyeceğim.
Allah razı olsun size.
<laughs> Senden de razı olsun abi. Çiftçimizin mutluluğu bizim gururumuzdur. Her zaman söylüyoruz. Her zaman yanınızdayız. Bizi izlemeye ve videoları beğenmeye kesinlikle ve kesinlikle devam edin.